Bütün bu soruların cevabı Şafak Bey'de ve o da telefon hattımızdaymış.
Aha.
Hadi bakalım, sakin sakin olalım. Şafak Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz günlerdir sizi konuşuyoruz. Ee, hakkınızda konuşuyoruz.
Evet.
O yüzden size de söz hakkı doğdu.
Evet.
Şu soruyu sormak istiyorum ben nacizane dahil olduğumuz için. Düğün davetiyenizde neden kendi sizi doğuran annenizin adı değil de e, ikinci eşin adı yazıyor?
Dinledim ben sizi zaten. Az önce de dinledim. E, Ben üvey annemin ismini de yazmak istedim. Üvey anne diyorum ama üvey olarak da hiç görmedim onu zaten ben. Öz annemden ayırt etmedim. E, onun ismini yazmazsam da ona ayıp edeceğimi düşündüm.
E, yani onun sizde daha mı çok emeği olduğunu düşünüyorsunuz?
Hayır, hiç öyle düşünmüyorum. Öyle değil. E,
Aa!
Aa, olur mu öyle şey?
Üvey anneye ayıp edilecek, yani o, madem o
o yüzden değil, onun
Ediliyor.
kadar hassas düşünüyorsunuz, bu arada çok güzel düşünüyorsunuz ama asıl anneyi kırmışız ya burada.
annemi kırar mıyım? Önce onun yanına gittim. E, çünkü bu düğünü annemle birlikte yapmak istedim ben. Ama annem en başından beri hiç istemedi. Canan'ı da istemedi. E, davetiye de adını yazdırsam kendisi olmayacaktı salonda.
Olsun. Annen o seni doğurdu.
Yani.
E, aslında ben de çok zor durumda kaldım. Ne yapacağımı ben de şaşırdım.
Boş bırakırım ya.
Annenize sordunuz mu? Anne bu davetiye konusunda isim yazıyoruz falan diye böyle hiçbir konuşmanız geç. Siz kırgın mısınız annenize?
Bu konularda biraz kırgınım tabii. Canan'la ilgili konularda özellikle.
Ya şöyle, bence çok güzel bir yüzleşme olabilir şu anda. Şafak Bey, anneniz de size çok kızgın, siz de ona çok kızgınsınız, kırgınsınız. Karşılıklı böyle bir konuşsanız mı Mineciğim? Oğluna bir merhaba de.
Olur, her zaman konuşuyoruz zaten.
Yo, konuşuyoruz evet biz sürekli.
Annemle aramız çok iyidir.
Evet.
Hatta ben ona bazen Mine derim. Arkadaş gibiyizdir.
Aynen.
Yani tabii ki iyi, iyisinizdir.
E, şimdi de konuş.
Sonuçta sizi doğuran anne hastalıkta kim bilir kaç gece başınızda beklemiş ama hani bize çok garip geldi o davetiyede öz annenin hani bir problem de yok diyorsunuz.
Evet. Evet.
Üstelik hani görüşüyorsunuz, e, evlenene kadar aynı evde yaşamışsınız. Hani böyle yıllar geçmiş görüşmemiş de değilsiniz. Ne olursa olsun bir annenin adı yazmaması, biz kaç kadınız burada? Şafak Bey delirdik yani. Ben annenizin ben annenizin yüzündeki ifadeyi görüyorum.
Yani hiç bu kadar... Hı.
Kadın bayağı kırılmış size. A- ağladı ağlayacak yani ve bunun bir telafisi de yok ya.
Evet. Evet. Hiç bu kadar kırılacağını da düşünmemiştim aslında yaparken. Ama her zaman ben önce annemin yanına gittim. Ondan destek bekledim. Ondan destek göremeyince de davetiyeyi de çok önemsemedim sonrasında.
Aa.
Bir konuşsanıza, merhaba deseniz annenize.
Tabii. Merhaba anneciğim.
Merhaba tatlım, nasılsın?
Nasıl geçiyor programı? Ya bu konuda aslında ben de sana çok kırgınım.
Güzel geçiyor.
Genel olarak kırgın olduğum çok şey var. Düğünle ilgili özellikle. Düğünden öncesiyle ilgili de.
Ama e, biliyorsun biz...
Yani bence davetiye küçük bir detay. Daha önemli sorunlar oldu bizim.
Tamam ama biz e, seninle çok konuştuk bu konuyu. Fakat hani evliliğinle alakalıydı. Erken olduğunu söylüyorum ben sana, söyledim. Fakat sen ısrarla hemen evlenmek istediğin için benim sana tepkimdi. Başka bir tepkim yok. Tepkim sadece o.
Hemen evlenmedim. Bir yılı buldu. Çok da hemen evlenmedim aslında.
Ama sen de ne olursa olsun belki gönlümü almak istemedin. O davetiyeyi yapmamalıydın yani. O tabii ki çok kötü bir durumdu.
Ama seninle anlaşmak da çok zor. E, çok soğuk davranıyorsun hem bana hem Canan'a.
E tabii çünkü is- tekrar söylüyorum hani istemiyordum evlenmeni. Tamam sonra evlenebilirdiniz. Ama beklemediniz, dinlemediniz beni.
E, evlenmemi mi istemiyordun? Canan'la mı evlenmemi istemiyordun?
E, hayır Canan değil. Senin hemen evlenmeni istemiyordum.
Bir zaman geçti aslında üzerinden. Bir düğün hazırlığı yaptık.
E tamam geçti, biz hani o, o günleri konuşuyoruz zaten, hani geçti.
Hayır,
E,
Sen hep uzak durmak istedin.
evleninceye kadar diyor. Bir, bir yıl iki ay falan şey oldu ya.
Sen zaten rahatsızdın da o dönem.
hayır. Rahatsızdın işte, evet. Acele etmenin ne anlamı vardı oğlum?
Şafak Bey, bir, bir şey soracağım size. Düğün oldu bitti, iki yıla yaklaşıyor. Bence çok tatlı bir eşin var. Görüyorum yani arkada da burada da tam böyle hanımefendi sizi çok seviyor. Ama bu olaylarla ilgili, annenizle ilgili bir keşkeniz var mı? Davetiye ile ilgili, düğünle ilgili.
Var tabii ki. Annemin olmaması, bir de anne tarafından hiçbir akrabamın olmaması beni hep rahatsız etti yani. Aslında ondan pişmanlık duyuyorum. Yani bir şekilde anneme ve akrabalarımı, anne tarafından akrabalarımı getirmeyi isterdim.
Bugünkü aklım olsa şöyle yapardım Nursel Hanımcığım dediğiniz bir şey var mı?
E, annemi ikna ederdim mutlaka.
Evet.
Daha çok üstüne düşerdim, ikna ederdim.
Aferin sana. Bak çok güzel cevap verdi ya.
Evet.
Annemi de akrabalarımı da.
Vallahi
Çünkü herkes çok kırılmış. Teyzelerim, kuzenlerim, dayılarım, herkes çok kırılmış. Onları getirmek isterdim.
çok güzel. Mine Hanımcığım, senin şimdiki aklın olsa oğlun da telefonda şöyle yapardım dediğin bir şey var mı?
Hmm, yani yok, ben fikrimde şey değilim, gitmezdim yine düğüne.
Bize daha iyi davranırdı.
Allah Allah.
Sen iş bozuyorsun bir yandan. Oğlan yaklaşıyor, sen iş bozuyorsun.
Ama biraz bekleyip <clears throat> bunu yıllara aktarsalardı tabii ki giderim ben. Ben istemez miyim gitmek?
Yani Şafak Bey, e, yani annenizle konuşmanız gereken çok şey var. Belli anneniz de gerçekten de inatçı, onu da görüyorum.
Hı hı.
İkna edilmesi zor biri, bir kere soğumuş ve oradan asla geri dönmüyor.
Evet, çok zor karakter.
Çünkü asıl sebebi bu kadın içinden kırılmış.
Ama Canan da ben de annem her zaman yaklaşıyoruz. Sıcak davranıyoruz. Niye böyle yapıyor ben anlayamıyorum.
E, tabii. Tabii sonradan
İşte bazı kadınlar böyle biraz çok kırıldığı zaman çok da kolay toparlanamıyor. Demek ki başka yöntemler bulmanız gerekiyor. Çünkü bahsettiğimiz kişi seni doğuran kadın.
Evet.
Evet.
Anladın mı? Ondan vazgeçme yani sakın. Bence.
Vazgeçmek tabii mümkün değil ama bazen biraz mesafe koymak istiyorum.
Görüyorum, anlıyorum sebebini de.
Çünkü Canan'la çok tartışıyoruz sonrasında.
Haklısın. Sen de karını korumak istiyorsun.
Ben biraz Canan'ın tarafındayım açıkçası.
Bak karısını tutuyor.
Çünkü Canan çok tatlı bir insan. Geçinmesi kolay bir insan.
Canan'ın tarafındayım mı dediniz?
Evet, genel olarak Canan'ın tarafını tutuyorum.
duydunuz.
Aferin sana. Böyle ol. Karının arkasını hiç bırakma.
Olması gerektiği gibi.
Ay bilemedim.
Gelinler ya konuşuyorlar şimdi.
Bilemedim. Canan seni annenle ilgili azıcık dolduruyor mu?
Yok, hiç doldurmuyor. Tam tersi. Yani her zaman annemle görüşelim diyor. Tam tersi yani hiç doldurmuyor.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Canan, kocana bir şey... Ay sen duygulandın. Senin üstüne gitmiyor kimse.
Niye ağlıyorsun?
Kurban olurum ben sana. Bak karın duygulandı Şafak Beyciğim.
Çok duygusaldır zaten.
Sen niye şu an kırıldın? Ne?
Kırılmadım. Sadece aralarındaki ilişkiyi düşününce.
Diyalog.
Aralarındaki ilişki seni yoruyor.
Yormak da değil aslında, üzüyor.
Üzüyor. Üzüyor, yoruyor. Ay Mineciğim ya, uf, buz dolabı gibisin ha.
Bence mut,
Çatlayacağım orta
Vallahi
bence
yerimden şimdi.
ben dayanamıyorum da bu nasıl dayanıyor?
mutlu olması, gülmesi lazım. Bak senin tarafını tuttu yani, bilmiyorum artık.
Öyle bir şey demiyor, arada kalıyor diyor. Yani sen o kadar soğuk davranıyorsun ki.
Evet.
Bir şey demek ister misin kocana?
Ay ağlama.
Ay o kadar iyi
Garibim
Seni seviyorum
anlıyorum.
o taraf olmak istemiyor ki.
desene, bekliyor. Seni seviyorum desene aşkım de.
Huzur istiyor bence.
Huzur istiyor, taraf istemiyor.
Huzur istiyor.
Yani kocası onu tutsun falan istemiyor kız yani.
Taraf olmak istemiyor. Evet, huzur istiyor.
Şafak Bey teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz hayatım.
Rica ederim.
Karına sarılmaya devam et.
Evet.
Edeceğim.
Hoşça kal.
Ama anneme de sarılıyorum.
Anneni de unutma.
Annemi de çok seviyorum.
Annene de daha çok sarılmaya başla.
Evet. Her zaman. Selamlar.
Hoşça kalın. Senle bir kahve içelim arkada. Sende de var bir sıkıntı. Anneler çok affedici olmaz mı her zaman? Ben öyle duyuyorum.
Evet, her zaman.
Hep en iyi anneleri örnek alırım hayatımda. Ne olursa olsun anneler affeder ya. He?
Affetmesi de lazım ya. Yani doğurduğun çocuğa küsmek, ona tavır almak çok uf, değişik yani.
Evet. Ya o bir ders verme yöntemi değil yani.
Değil.
Evet.
Ya küserek bir şeyleri öğretemezsin, yanlışını gösteremezsin. Aslında yanında olarak yan, yanlışını düzeltme oranın daha yüksek. Yanında olacaksın, arkasında olacaksın
Mina,
Hayır, hep
ki.
Mine abla,
aynı şeye geliyor. Kıskanıyor oğlunu. Hiç vermek istememiş.
Mine abla çok
Paylaşmak istememiş.
Bir dakika aşkım.
üzüldü. Sarılsana bir kere.
Çok üzüldü. Sarıl.
Yok sorun yok, sarılırım da.
Kızı da seni sarıl, öp onu.
Ben de diyorum ki hani ne gerek var, bak eşin seni ne kadar seviyor, ağlama.
Çok güzel bir şey.
E sen oğluna diyemedin. Bak yavrum seni çok seviyorum canım ciğerim oğlum diyemedin. O senden onu bekliyordu orada.
Olur mu canım yani o biliyor benim ne kadar çok sevdiğimi.
Ama bak orada yanlışın var işte.
Evet.
O biliyor benim onu nasıl sevdiğimi. O biliyor bak karısını tuttu. Aslında laf sokuyorsun Canan'ı, sen şu an üzüyorsun yani. Kaynanalık yapıyorsun şu an. Kız bir şey yapmıyor ki.
Hani iki, iki, iki tarafı tutabilirdi aslında konuşmasında.
Kız sizi birleştirmeye çalışıyor.
Eşimi tutuyorum dedi, artık ben ne yapabilirim ki?
Onu korumaya çalışıyorum diyor.
Seni de çok seviyorum anne dedi.
Öyle de hani aslında neden korumaya çalışıyor? Bizim aramız gayet iyi Canan'la.
Şafak Bey e, aradığı anne şefkatini Canan'da bulmuş.
Bence de.
O yüzden de Canan'a düşkünlüğü, yani bu, bu, bu. Annesinde göremediği ilgiyi Canan'da görüyor.
Ay ben bugün bu konuyu düşündüm biliyor.
Gelmiş ilk günde,
Hatta makyaj yaparken Elif'le bunun sizin
Evet doğru ama.
Ama ne alaka?
dedikodunuzu yaptım.
ilk gün
Ne alaka?
Ay ama şey Canan öyle bir kız ya, böyle anne şefkati çok fazla olan bir kız.
sarılmış resmen.
E sen de çok yoğun çalışan bir kadınsın belli ve katısın bence.
Ama bizim düğünden sonra oldu bu konumuz. Hani düğün sonrası.
Ne yapsın bu çocuk? Mesela yalnız kaldığında, tek başına kaldığında, bak bu konuyu böyle kapatma valla, ne gereksiz yani bir ağırlık sende.
Bir de pişman olduğunu da söyledi zaten.
Ne yapsın istersin? Şu saatten sonra böyle mi devam etsin? Kırgın mı? O konular hep böyle mi kalsın istiyorsun? Ne yapsa affedersin?
Yok ben zaten affettim. Öyle bir durumumuz yok.
Nasıl affetmiş halin bu mu?
Tabii tabii. Affettim tabii.
Allah gazabından korusun.
<laughs> Yapmayın.
Vallahi bak ben dümdüz söylüyorum. Seycan abla ne yapsın da affetsin?
Efendim.
Bu kadın içi nasıl soğuyacak?
Hiç affedecek bir vaziyeti yok ki.
He.
Canım, ciğerim, yavrum seni seviyorum.
Yok canım o, konu, o konuyu
Düğününe gelemedim. Milletin içinde senden özür diliyorum. Sen benim kalbimsin. Bir çocuğa moral verseydin burada. Sesini dinliyordu. Demek ki annem beni çok seviyormuş derdi.
Sen dedin ki yine yapsam yine gitmem.
yok biliyor. Biliyor ablacığım benim ne kadar çok sevdiğimi oğlum bilmez mi?
Paylaşamıyor, paylaşamıyor.
Ama mesela oğlu pişman olduğunu, geriye dönsem annemi daha çok ikna etmeye çalışırdım.
Evet.
Akrabalarımı, kuzenlerimi, dayımlarıma daha çok isterdim gelsin diyor. Yani pişman olduğunu söylüyor. Ama Mine abla nasıl bir dik çıkıyorsa ben diyor gene olsa gene gitmezdim diyor yani.
Ben neye üzülüyorum biliyor musun? O, çok katısın. Sen bilmiyorum, bence izleyince de kendini göreceksin.
Evet olmaz.
Ee, torunun olacak senin bir gün. Torunun olacak. Sen torununa da kızgın olacaksın.
Çok üzücü.
Olacaksın, çok belli. Torun istiyor musun mesela?
Olmaz herhalde.
Torunun olsa
O kendi aralarındaki hani istiyorlarsa olur, neden olmasın?
ama o zaman böyle bir yumuşar mısın acaba?
Mine! Mine!
Evladına, evladına
Aa.
Olduktan sonra artık anlayacağım.
yumuşamamış ya.
Sinirlenir ki beni babaanne yaptılar der bu sefer de.
Evet, evladına
Kaynana oldu.
Aynen, bence sever ya.
yumuşamamış.
Bence çok tatlı bir babaanne olur yani.
Torununa nasıl yumuşasın?
Öyle düşünmüyorum.
Evladına yumuşamamış, torununa
Ama
Daha torununa mı
nasıl
torun
yumuşayacak? Aynen öyle.
yumuşasın? Hakikaten ya, evladına yumuşayacaksın yani. Bir tane evladın var. Değil mi tek?
Evet.
Aman Mine ya. Of. Ay.
Ben gibi tek.
Yok.
İçimizi karalttı Mine Hanım.
Vallahi ben çocuğuma şunu söyledim. Ergenliktir. Bengü de çok üzdü oldu. Ne olursa olsun dedim ya. Sen ne yaparsan yap benimsin.
Bu kadar.
Demek ki ben yeterince yapamamışım ki sen böyle olmuşsun dedim. O çocuk sana dönüyor yani illaki. Sende var bir hata. Neyse, herkesin kendi karakteri, kendi kararı. Aslında bize de sadece bu kadarı düşüyor. Üzüldüm ama.